Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da yine hiçbir konusu yok. Aslında pek çok konusu var ama şundan bahsedeceğim, size şimdi şunu göstereceğim gibi spesifik bir konusu yok. Şunu çekeceğim şuradan çünkü bunun sesi geliyordur eminim. Çok uzun zamandır plan yapmıyorum artık hiçbir şey. Zaten bunu biliyorsunuz. Normalde ülke, <laughs> ülke gündemi böyle doğru düzgün ilerleseydi, hayatımızda bizi üzecek, bizi sıkıntıya sokacak konular olmasaydı sıradaki videom Hainin Mührü videosu olacaktı. Hainin Mührü videosunu bin yıldır falan erteliyorum. Ama her işte bir hayır vardır demek istiyorum. Çünkü bu süre zarfında bana dokuz yayınlarından bir P R kutusu geldi. Hainin Mührü bir ve Hainin Mührü iki kitabı vardı içinde. Hatta durun size göstereyim. Normalde ben bunu Hainin Mührü videosunda gösterecektim ama bir ön gösteri gibi bir şey olsun. Ee, şu şekilde, şu şekilde bir kutusu vardı. Böyle açılır bir kutu. Şey değil yani. Hani şuralardan tutturulmuş değildi. Aa, aslında istesem yapabilirim öyle bir şey. Niye yapmıyorum ki? Neyse, ben bunu videodan sonra yapacağım. Gazi olan iki tane Hainin Mührü kitabım. Birincisi zaten bu ilk kitabın sert kapaklı versiyonu. İkincisi de bu. Yeşil kitaplara zaafım olduğunu zaten Gümüş Yürek videosundan hatırlıyorsunuzdur. Gümüş Yürek iki videosundan. İçinden çok fazla şey çıkıyor ve benim bunda hoşuma giden şey çok uzun zamandır bir yazarın yapmasını beklediğim bir şeydi. Öncelikle kapakta harita tasarımının olması ve bu harita gerçekten inanılmaz güzel bir harita. O korsan vibe'ına gayet uyduğunu düşünüyorum. En azından buradaki görüntünün. Dur bir dakika, bunun içinde bir şey var mıydı? Ona da bir bakayım da. Yok. İçinden çıkanları göstereyim size. Şöyle Sessiz Geceye bir bilet. Karakter kartları çıkıyor. Bu arada hem bundan hem diğer kitaptan çıkan şeyleri gösteriyorum size. Gizli Liman'la alakalı bir adet kartçık çıkıyor. Ve işte yazarlarda görmeyi umduğum şey dediğim buydu. Posterin gerekli bir şey olması. Mesela bakın. Harika değil mi? En azından gerekli bir şeyin posteri. Hani ben bunun kapağını ne yapayım mesela? Duvarıma niye kitap kapağı asayım? <laughs> Bunu asarım. Bunu gerçekten asarım yani. Hani bunu kullanırım gerçekten. Ama bunu hem videoda göstermek amacıyla hem de başka bir amacım yok. Videoda göstermek amacıyla buraya koymuştum. Gelelim birazcık sohbete. Aslında sizinle bu konuları çok fazla tartışmak istemiyorum. Sevmiyorum. Hani bu kanal sürekli negatif içerikle dolu bir kanal olsun gibi bir Temennim yok asla. Ama olmadığım biri gibi, o an hissetmediğim bir karakterde davranmak, bilmiyorum, beceremediğim bir şey, sevmiyorum. Bunu becerebilen insanları takdir ediyorum bu arada. Gerçekten öfkeli olup gayet sakin kalabilen, acı çekip asla dışarıya belli etmeyen profesyonel insanları takdir ediyorum bir noktada. Ama bazı olaylara ses çıkarılması gerektiğini hala daha savunuyorum. Örneğin son zamanlarda olan, özellikle bu kadınların üzerine oynanan normal doğum kartı, sezeryan kartı gibi şeyler konusunda, ülkemizin şu an içinde bulunduğu bu zor, sıkıntılı zamanlar konusunda bir nokta bile olsa söyleyebilme cesaretini gösteren insanları takdir ediyorum. Bu noktada susmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Bu kişiler en yakın arkadaşlarım bile olsa, ailemden bir birey bile olsa neden konuşamadığını sorguluyorum. Sorgulamaya da devam edeceğim ve bir noktada onların sessizliğine saygı duyduğumu söyleyemeyeceğim. Şey gibi geliyor bana bu. Bir şeyler olsun, bitsin, sonuca varsın. Ben de bu sonucun ekmeğini yiyeyim. Bu süreçlerde susup daha sonradan konuşmaya başlayan insanlar da bana gayet samimiyetsiz geliyor. Olaylar ilk başladığı zaman daha öfkeliydim aslında. Alenen saldırıyordum. İşte niye susuyorsunuz? Susmayın, bir şeyler söyleyin, hakkınızı arayın diye. Ama bunu insanlara yapmamak gerekiyor. Ben zamanla düşündükçe fark ediyorum. Benim karakterimdeki en problematik özelliklerden biri de çok fevri olmam. Anlık öfkeyle anlık cümleler sarf edebiliyorum. Ama şöyle de bir şey var. Sarf ettiğim cümlelerden yüzde seksen, yüzde doksan pişman olmuyorum. Yani bir şey söyleyip de ay keşke bunu söylemeseydim dediğim çok nadir oluyor. Çünkü sözlerime dikkat ederek konuştuğum için birini özellikle tam ortaya koyup ay işte bakın şu kişiden bahsediyorum. Bu kişi benim için problemli olan, siz de ona saldırın. Bu kişi salak, aptal falan gibi bir üslupla eleştirmediğim için söylediklerimden yüzde doksan oranında pişmanlık duymuyorum. Hala da duymuyorum bu arada. Herkesin görüşü kendine elbette doğru ama susmak bir görüş değildir. Her neyse, bu konuları kapatacağım artık. Çünkü hani ülkenin düzelsin, aa mükemmel gelecekler bizi bekliyor gibi bir şeye, ütopyaya evrileceğini zannetmiyorum. Bu özellikle bu kısa süre zarfı içinde. Sadece var olanları kaybetmeyelim diye mücadele ediyorum aslında şu anda. Benim kişisel mücadelem bu yönde. Bunu bir anne olarak yapmak çok daha zor. Çocuk bakmak durumunda kalmış bir insansanız, işte anneyseniz, ablaysanız, abiyseniz ya da babaysanız beni daha iyi anlayacaksınızdır eminim. Çocuklara bakarken stresle mücadele etmek çok daha zor. İster istemez Öfkeniz onlara da yansıyabiliyor ve bu çok suçlu hissettiriyor. Bazen eksik hissettiriyor. Mesela dışarıdan bakıldığında ha işte iki çocuğun var ve bu iki çocukla bu kadar şeyi yönetebilmek, işte sosyal medyaya vakit ayırabilmek, emek isteyen, yetenek isteyen bir iş diyenler oluyor. Ama arka planda gerçekten çıldırıyorum. <laughs> Saklamaya da gerek duymuyorum. Çünkü insanların şunu söylemesinden aşırı derecede rahatsız oluyorum. İşte gerçek hayatımda aslında şöyle şöyle bileyim de işte size şu karakterimi gösteriyorum falan. Niye? Hani neden iki yüzlü davranıyorsun? Gerçek hayatta depresif bir insansan yansıttığın karakter de o olsun. Hani bir noktada senin depresif olduğunu algılayabilelim. Tamam, ekran karşısına çık ağla demiyorum elbette. Ama bir noktada senin bir şeyler yaşayan, bir şeyler tecrübe eden ve bir şeylerle mücadele eden bir insan olduğunu bilelim, görelim. Hani bunu bize söyleme, göster. Bu söyleme göster tekniği zaten edebiyatta da var biliyorsunuz. Hani karaktere sürekli olarak bu karakter çok zeki, bu karakter çok zeki dediğinde onun zekasını göremiyoruz ya. Tamam, karakter zeki, anladık diyoruz ya. Zekice bir şey yapmasını bekliyoruz ki zeki olduğu sonucuna varabilelim. İşte insanların da bu tekniği, bu edebi tekniği kendi hayatlarına uygulayabilmeleri çok güzel olurdu. En azından izlediğimiz, işte karşımızda olan insanların nasıl insanlar olduğunu görebilirdik. Yani mesela ben şu an <laughs> aklıma şey geldi. Ali Ağaoğlu'nun bir tane <laughs> röportajı vardı ya, işte ben şeffaf bir adamım diyor. Kendimi gerçekten öyle hissediyorum. Hani şu ekranın karşısında bir tek ağlamadığım kaldı ve onu yapmak istemiyorum. Sebebi de şey değil bu arada. Hani ağlamayayım, ay hayır, işte kendimi güçsüz göstermeyeyim falan, böyle bir şey değil. Sadece ekran karşısında ağlamak istemiyorum. Öyle söyleyeyim. Ama bazen kendimi çok zor tutuyorum gerçekten. <laughs> Çünkü ağır geliyor artık yaşadığım bazı şeyler. Özellikle sağlık problemlerim, işte çocuklarla olan mücadelem ve bu mücadele içinde bir şeyler üretmeye çalışmam gerçekten ağır geliyor çoğu zaman. Ve özellikle bu son bir aydır yazmayı komple bırakmıştım. Bir aydır hiçbir şey yazmıyordum. Kitabıma olan bütün inancımı yitirmiştim. Bırakacağım artık gerçekten. Yani uğraşmayacağım, hiçbir şey yazmayacağım, istemiyorum. Böyle dediğim bir noktaya geldim. Şu anda da hala yazmaya geri dönmüş değilim de. Bu arada diyeceksiniz ki hani neyi yazıyorsun artık yeter, hani bitirmiştin. Evet, üçlemeyi bitirdim. Şu an ara kitapları yazmaya çalışıyorum. Kitapların içinde bir mantık, bütünlük olsun diye. Neyse, bu konuyu da kapatıyorum. Geçen gün YouTube'da abone olduğum kanalları incelerken Brandon Sanderson'ın kanalına denk geldim. Ve merak ettim. Dedim ki hani Brandon Sanderson acaba ilk video olarak neyi yayınlamıştır? Girdim baktım neyi yayınlamış biliyor musunuz arkadaşlar?
Fırtına Işığı arşivini yazarken yazma aşamasını, hani ekran kaydı almış yazıyor. Üretim aşamasında bir video çekmiş ve bunu yayınlamış. Yorumlara baktım. Birisi şey diyor: siz yazarların üretimin en başında insanları buna dahil etmeniz, nereden başladığınızı görmek bana kendimi çok iyi hissettiriyor. O kadar güzel bir his ki dünyaca ünlü bir yazarın işte ne bileyim yazmaya çalışırken video çekip yayınlamış olması. Ve videonun beğenilerine falan baktım, işte sekiz yüz beğeni. Adam şu an dünyaca ünlü. Mesela podcast yayınlarını falan izliyorum. Hem konuşuyor hem de şey kopya imzalıyor. Hani kitap imzalıyor. Öyle bir insan şu anda Brandon Sanderson. Ama yola çıktığı yer bu. Böyle şeyler izlediğim zaman hani insanlar genellikle bununla dalga geçiyor ama bence insanların sizinle dalga geçmesine asla müsaade etmemelisiniz. Evet, ben kendimi yitirdiğim, kendime olan inancımı kaybettiğim anlar yaşıyorum. Hatta çoğu insandan çok daha fazla yaşadığıma eminim bu tarz durumları. Ama hiçbir zaman dönüp de şey demiyorum. Aa işte bu kişi benim kitabımı beğenmedi. O zaman ben bu kitabı yazmayı bırakayım. Bu arada sürekli şunu yapma sebebim yüzümün görüntüsünden rahatsız olmam. Çünkü son, özellikle son birkaç aydır yaşlandığımı hissediyorum. Ve bu beni çok geriyor. Nefret ediyorum bu durumda. <laughs> Ya bilmiyorum, bizim herhalde bu doksanlar jenerasyonunda var böyle bir trip. Yaşlandık, gençliğimiz bitti artık gibi bir düşünceye kapılıyoruz. Hani otuza gireceğiz çünkü. doksan beş doğumluyum. Eylül ayında tam olarak otuz yaşıma girmiş olacağım. Yani şu an yirmi dokuz yaşındayım resmi olarak. Sanki ne var otuzda diye düşünebilirsiniz. Eminim otuz yaşını geçmiş olanlar ya da şu an otuz yaşında olan insanlar böyle düşünüyordur da. Ama bilmiyorum, sanki gençliğim bitmiş, yani hayatım bitmiş ve bitik bir hayatı devam ettirecekmişim gibi bir his kaplıyor içimi. Özellikle bu yaşına gelene kadar ne yaptın düşüncesi beni çok geriyor. Çünkü düşünüyorum, mesela geçmişe bakıyorum, işte yurt dışına çıkmadım. Şu an var olan yeteneklerimi çalışamadığım için, çünkü çocuklarıma bakmak durumundayım. Hatta çocuklarıma bakmak şu noktada benim için çalışmaktan daha önemli. Onları yetiştirmek, onları bir anne olarak yetiştirmek benim için daha önemli. Şu anda çalışmak durumunda kalan kadınları o yüzden çok iyi anlıyorum. En azından ekonomik kaygım yok diyordum. Ee, şu an ekonomik kaygılarımız da var. Bilmiyorum ya, hayat bir noktada gerçekten sürekli hani tam düzeldi derken yuvarlanıp gidiyor. Tepe taklak oluyor her şey ve bunun altında artık ezildiğimi hissediyorum. Mücadele etmek için ayağa kalkmak durumundayım. Çünkü iki tane çocuğum var, bir eşim var. Ama Yani o gücü bulmak zor oluyor. Özellikle işte ülke gündeminin böyle sürekli olarak çalkalandığı, işte kadınların sürekli olarak aşağılandığı, hor görülmeye çalışıldığı bir ortamda gerilmemek, toz pembe bir hayat yaşamak. İşte arkadaşlar ben şu anda kitabımı yazıyorum, tek meşgalem bu demek hiç bana göre değil ve yapamıyorum zaten bunu, hani olmuyor, odaklanamıyorum. Tamam yazayım ama odaklanamıyorum. Çünkü ben tamam yazıyorum ama kim için yazıyorum? Yani ülkede insanlar tutuklanıyor, gençler tutuklanıyor, işte kadınlar öldürülüyor, çocuklar öldürülüyor, hayvanlar öldürülüyor. Bir sürü olay oluyor. Yani insanlar yaşayamıyor. Peki ben bu kitabı kim için yazıyorum? Hani tamam kendim için yazıyorum. Evet, anlatmam gereken bir hikaye var ama kimle paylaşacağım? Kiminle? Hapishanedeki gençle mi paylaşacağım? Ben, ben o hapishanedeki genci çıkaramadıktan sonra, bir çocuğa güvenli bir yaşam alanı sağlayamadıktan sonra gerçekten ben kimin sanatçısıyım diye düşünüyorum sürekli. Bu düşünceler beni yiyip bitiriyor. Fark ettim de hiç kameraya odaklanamıyorum. Kafam çok dağınık. Belki konuşmalarımdan da anlaşılıyordur. Aşmaya çalışıyorum. Güçlü olmaya çalışıyorum, öyle söyleyeyim. Bu süreçte tutunduğum en önemli şey sanırım eşim oldu. Hani eşimin sevgisi ve dinim. Hani başka tutunabileceğim bir dal yoktu. Bir tane çocuklarım tabii ki elbette. Başka tutunabileceğim bir dal yok yani bu süreçte. Ve e, hani sürekli olarak ağlayasım geliyor. E, işte biriyle dertleşemiyorum bile. Çünkü hemen ağlama isteği gelmeye başlıyor. Ve bu beni çok zayıf hissettiriyor. Ben diyorum ki insanlar çok güçlü görünüyor. Niye ben öyle görünemiyorum? Neyi yapamıyorum? Neden başaramıyorum? Hani bunu sürekli sorguluyorum. Öyle. Her neyse. Bugün bir de güzel bir haber aldım. Onu da sizinle paylaşayım. Çok fazla negatif bir video oldu artık ama Orionebula Yayınları'nın sahibinin, işte Hatice İbil, tanıyorsunuzdur belki. Bir tane storiesine denk geldim. Yeni bir kitabı işte yayın evine kazandırdıklarından bahsediyordu. Bir fantastik kitap ve onu yazan yazar da on yıldır bu kitabın üzerinde çalışıyormuş. Onun da ürettiği bir dil varmış hatta. Birazcık profiline girip inceledim yazarı da ve mesaj attım. Dedim ki hani ben de on beş yıl gibi uzun bir süredir bir fantastik eser üzerinde çalışıyorum ve birinin başardığını görmek beni çok mutlu etti. Dil üretmiş olması, alfabe üretmiş olması falan beni çok etkiledi. Bunu paylaştım kendisiyle ve o da çok mutlu oldu. Hani karşılık olarak da çok mutlu oldum, günümü gün ettin gerçekten, umarım sen de çok başarılı olursun gibi bir mesaj attı. Gerçekten hani güçten düştüğümü düşündüğüm bu durumlarda tutunmamı sağlayan şey İyi, iyi insanların varlığını bilmek herhalde. Gerçekten. Çünkü iyi insanların varlığını bilmesem eminim tutunamazdım da. Bir noktada diyorum ki hani ben o iyi insan mıyım? Nasıl çocuk yetiştirdiğimi de gözlemleyemiyorum. Yani şu an kafam o kadar çok dolu ki dışarıdan bir göz olarak kendime bakamıyorum. Ve sürekli olarak onaylanma ihtiyacı hissediyorum. Çünkü kendimi toparlayamadığım için öz eleştiri yapma noktasında da kendimi suçlamaya varıyor bu düşünceler. Mesela kafam birazcık dağılsa, işte ne bileyim farklı meşgaleler olsa etrafımda, mesela bu aralar hiçbir şekilde kitap da okuyamıyorum. Hani en azından kitap okusam kafam dağılacak. İşte yazı da yazamıyorum, kitap da okuyamıyorum. Üretkenliğim sıfırlandı resmen ve kendimi çok kötü hissediyorum. Dönüp dolaşıp buraya geliyorum. Komik bir şey söyleyeyim. Az evvel telefonuma bir tane işte bildirim geldi. Güncelleme yüklemen gerekiyor gibisinden bir şeydi. Telefonda yani altmış dört gigabayt benim telefonum. altmış iki gigabayt dolu. <laughs> otuz iki gigabayt sadece video editlediğim program kaplıyor alan. <laughs> İşte WhatsApp var, ne bileyim Instagram var. Hani Instagram o kadar kaplamıyor. Neyse bir sürü şeyi sildim. Hatta uygulamaları falan silmeye başladım tek tek. En son Instagram'ı sildim. İşte YouTube'un stüdyo programını falan her şeyi sildim. Baktım hala da alan açılmadı. En son video editleme programımı sildim. Dedim ki hani sileyim, hani otuz iki gigabayt açılsın da hani bir video çekeyim, sonra bilgisayardan editlerim. Onu da sildim. altmış iki gigabayt hala dolu görünüyor. Sistem verileri. Tamam mı? Sonra ben dedim bu sistem verilerini nasıl silebilirim? Araştırmaya falan başladım. Normalde hayatımda nasıl her şeyin yeri varsa telefonumda da öyle. Her uygulamanın yeri var. Okumadığım mailleri, mesajları her zaman silerim. Temiz olur telefonumun içi yani. Yok, silebileceğim <laughs> hiçbir şey yok telefonda. En son şey yaptım. Notlarımı falan her şeyi yedekledim. Telefonu sıfırladım artık. Telefon sıfırladıktan sonra kendine geldi. Güncellemeyi de aldı. Sistem verilerini de sildi. Çok şükür ya Rabbi. Şu an o şekilde video çekebiliyorum. Şimdi bu videoyu da bir noktadan sonra şey diyecek. iPhone saklama alanınız dolu, lütfen silin falan diyecek. <laughs> Bazen videolarda şey oluyor, siz farkına varmıyorsunuz. Hani kesiliyor ya mesela. İşte mesela aydınlık bir ortamda çekiyorum, kesiliyor birden karanlık olmuş falan. Çünkü o arada sinir krizi geçiriyorum. Hani uyarı gelmiş oluyor. Sil bir şeyleri gibisinden. <laughs> Ondan sonra da odaklanmaya çalışıyorum ama ışık da gitmiş oluyor falan. Çok abuk subuk şeyler yani. Bilmiyorum artık gerçekten e, iyi bir şeyler olsun istiyorum ya. Yeter artık ya. İyi bir şeyler olsun hayatımda. Ve dedim ki hani senin bir YouTube kanalın var. İnsanlar var. Onlarla iletişime geçebilirsin. Video çekeyim dedim. Video, video çekip sizi depresyona soktum tabii ki. Ayrı, o da ayrı bir mevzu ama her... Şimdi genelde ben böyle videolar falan çektiğim zaman bu arada e, şey yani geçenlerde şey oldu. Viral bir enfeksiyon, viral enfeksiyon ne ya? Viral ne?
Ya işte her yerde olan salgın bir hastalık varmış şu an bütün Türkiye'de. Ona yakalandım. Ve çok kötü oldum. Gerçekten hani hastaneye kendimi zor attım. Hastaneye atar atmaz zaten çok çok kötü oldu. Serum falan taktılar. İşte doktor antibiyotik falan verdi. Antibiyotik kullandıktan sonra arkadaşlar hayatım mahvoldu. Yemin ederim hayatım mahvoldu. Antibiyotiğe e, direncim varmış. İşte şey oldu. Şu an hala bile bakın üstünden günler geçti. Hatta neredeyse bir hafta oldu. E, kas ağrısı var boynumda. Hiçbir şekilde geçmiyor. Kas gevşetici kullandım. Kas gevşetici yani kasları e, rahat hissettiren bir hap kullandım. Yok, hiçbir şekilde işe yaramıyor. Hala daha devam ediyor. Bazen özellikle genç arkadaşlarım işte Instagram'dan bana yazıyorlar. Gelecek kaygın var mı? İşte nasıl hayata adapte olabiliyorsun? Neler düşünüyorsun, neler hissediyorsun? Hani bununla alakalı bir video çeker misin gibisinden bir şeyler söyledikleri oluyor. Görüyorsunuz arkadaşlar, hani hayatla mücadele ediyoruz. Savaşıyoruz resmen şu an. Hani otuz yaşına girecek olmak şey değil böyle hani aa, hayatımdaki her şeyi hallettim, hiçbir problemim yok artık falan, öyle bir şey değil asla. Büyüdükçe problemler de artıyor hatta hani sizi etkileme şekilleri de artıyor. Her zaman yaşlı insanları eleştirirdim mesela gençken. Derdim ki öf aman ne kadar çok her şeye takıyorlar, ne kadar alınganlar falan diye düşünürdüm. Ama e, sanırım yaşlandıkça ve e, işte ilgi alanları azaldıkça, insan kendini meşgul etmedikçe her şeye takılır oluyorsunuz. Bu yüzden hani bunları yaşayan bir insan olarak size tavsiye edebileceğim en mantıklı ve en işte etkili yöntem kendinizi meşgul etmeniz olabilir. Mesela Alzheimer'ı bile engelliyor bulmaca çözmek. Hani sudoku falan çözmek Alzheimer'a iyi geliyor, düşünün. Beyninizi sürekli meşgul edeceksiniz. Ve kendinizi her şeyin iyi olduğuna inandıracaksınız. Demiyorum size hani problemlerden uzaklaşın tamamen, işte toz pembe bir hayat yaşayın falan, mümkün değil zaten öyle bir şey. En azından kendi açınızdan diyeceksiniz ki sağlıklıyım, iyiyim, hayattayım. Yani en önemli şey bu zaten. Yastığa başınızı koyduktan sonra ertesi sabah uyanıyorsanız ve nefes alıyorsanız sağlıklı bir şekilde, sevdiğiniz insanlar yanınızdaysa oturup da günlerce, aylarca, yıllarca üstünde düşünmeniz gereken, işte kendinizi yıpratmanız gereken bir şey yoktur. Bunları kendime söylesem, uygulayabilsem daha iyi olacak. Ama işte <laughs> diyorum ya hani yazmadan ve okumadan uzaklaştığım için, hani bu reading slump ve writer's block dediğimiz olayı yaşadığım için, üst üste geldiği için, hiçbir şey üretemediğim için kendimi çok vasıfsız hissediyorum. Ve Aşamıyorum bu şeyi. Hani mutsuzluğumu. Çünkü hiçbir şey yapmıyorum. Kendi kendime desem ki tamam okey sen iyisin, harikasın, mükemmelsin. E hani başardığın ne var? Hani hiçbir şey başaramıyorsun. Ne yazıyorsun, ne okuyorsun, ne üretiyorsun, hiçbir şey yapmıyorsun. Öyle bir süreç. Her neyse, benim bugünkü videoda söylemek istediklerim bu kadardı. En azından dertleşmiş oldum. İçimi dökmüş oldum. Bu da beni rahatlattı. Sizin söylemek istedikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Her zaman sizi dinliyorum biliyorsunuz. Cevap da vermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Video içinde verdiğim tavsiyeler dışında söyleyebileceğim herhangi bir şey de yok. Çok güzel video fikirleri var aklımda ama işte birazcık gündemin sakinleşmesini, mental olarak toparlanmayı bekliyorum açıkçası. Ama bu videodan sonra gelecek olan video muhtemelen Hainin Mührü videosu olacak. Muhtemelen değil, hatta o olacak. Hani ölmezsem Allah'ın izniyle o olacak. Bu ay kitap okuma kulübünde de Hainin Mührü'nü tekrar okuyoruz ve yazarın kendisiyle de ortaklaşa bir yorum yapacağımız için daha etkili olacaktır yaptığım kitap yorumu da diye düşünmekteyim. Her neyse arkadaşlar, umarım siz benim gibi depresif ve kötü bir durumda değilsinizdir. Eğer öyleyseniz de ben de öyleyim. Bir şey olmaz. Bakın ölmedim arkadaşlar. Yaşıyorum hala. Şey gibi oldu. Hayatımın sorununu kankama anlatmışımdır ve kankam boş ver kanka demiştir. Ee, eğer yaşıyorsanız, hani günün sonunda nefes alıyorsanız ve sağlıklıysanız, sağlıklı ve özgür olmak. En önemli şeyler bunlar bence. Eğer elinizde sağlığınız ve özgürlüğünüz varsa hiçbir şey kafaya takacak kadar önemli değildir aslında. Özlü söz. Post-it.